Merhabalar sevgili dinleyiciler. Bu hafta sizlerle Uzak Doğu mutfağının babası olan Çin mutfağı hakkında konuşacağız. Bu podcast'in içeriğinde köklü tarihi, coğrafi konumu, iklimsel özellikleri, tarihsel süreç boyunca maruz kaldığı kültürel etkileşimler ile şekillenen Çin mutfağı hakkında bilgiler verilmektedir. Bu bağlamda e, öncelikle Çin mutfağının tarihsel gelişimi aktarılmakta, ardından Çin mutfağının özellikleri, Çin mutfağının etkileşimde olduğu mutfak kültürleri ve Çin mutfağının yöreler halinde ayrılmasından bahsedilecektir. O zaman giriş yaparak başlayalım. Dünyanın en değişik ve beğenilen mutfaklarından biri olan Çin mutfağı, çeşitliliği kadar sağlıklı olmasıyla da değer kazanan bir mutfaktır. Çin mutfağı değişik tatların yanı sıra farklı pişirme yöntemleri ve kullanılan mutfak gereçleri, yemeklere katılan ilginç lezzet vericiler ve servis teknikleriyle de diğer ülkelerden ayrılmaktadır. Yemeklerin özellikle kızartılması veya buharda pişirilmesi makbuldür. Çok yüksek ısıda wok denilen çukur tavalarda pişirilen yemeklerin en önemli özelliği çabuk pişirilmesi olup böylece besin değerleri kaybolmayan daha sağlıklı lezzetler elde edilmektedir. Sebze ağırlıklı ve soya yağı kullanılarak hazırlanan yemekler sağlıklarına önem veren Çinlilerin dinç ve uzun yaşamasını sağlamaktadır. Tatlı çeşitleri de diğer mutfaklarda olduğu gibi un, yağ ve şeker üçlemesiyle oluşan tatlılardan ziyade meyvelerle hazırlanan sağlıklı besinlerden oluşmaktadır. Çin mutfağında ekmek de kullanılmayıp buharda pişmiş pirinç tercih edilmektedir. Yani Çinliler ekmeği çok fazla tercih etmiyorlar. Bunun yerine pirinç lapasını tüketiyorlar. Ülkede pirinç, soya, balık, çay, özellikle yeşil çay, mantar, sebze ve etler en çok kullanılan tüketim maddelerindendir. Pekin ördeği Çin'in dünyaca ünlü yemeklerinden birisi olarak tanınmıştır. Süsleme sanatına da önem veren Çin mutfağında yemeklerin çok sıcak şekilde sofradan birbirine karıştırılarak sunumu gerçekleştirilmektedir. Çin'in kendi içerisinde de oluşmuş zengin yöresel mutfakları vardır. Pekin, Kanton ve Sichuan şeklinde üç ayrı bölgede farklı lezzetler göze çarpar. Başkent Pekin'de hazırlanışıyla dikkat çeken ve şarapla yapılan yemekler ilgi uyandırır. Ünlü Pekin ördeği yemeği de bunlardan ismini almıştır. Güneydeki Kanton bölgesinde tatlı öğeler ve deniz öğe, ürünleri ön plana çıkar. Sichuan'da ise acılı yemekler daha çok tercih edilmektedir. Çin mutfağının kendine has malzemeleri olan soya fasulyesi, soya sosu, soya sütü, fasulye filizi ve tofu yemeklerin vazgeçilmez lezzet vericileridir. Soya sosu, soya fasulyesinin su, tuz ve tahıl ile karışımı sonucu meydana gelmiştir ve Çin mutfağının yaygın soslarından biridir. Soya sütü yüksek proteinli bir besin maddesi olup kuru soya fasulyesinin suyla öğütülmesinden oluşmaktadır. Tofu ise soya sütünün ısıtılıp çökeltilmesi sonucu elde edilen bir yiyecek maddesidir. Anılan mutfağın en önemli geleneksel özelliği çorba haricindeki yemeklerin chopstick adı verilen yemek çubuklarıyla yenilmesi, yani çatal ve bıçak kullanılmamasıdır. Çinliler çatal bıçak yerine, yani bizim aksimize çatal bıçak yerine Chopstick kullanmayı tercih ediyorlar yemeklerinde. Bu durum lokmaların da yenmeyi kolaylaştıracak büyüklükte hazırlanmasını sağlar. Yani daha küçük lokmaları tüketmelerini sağlıyor. Bu yöntem ağza çok büyük lokmalar atılmasını engellediğinden dolayı hazım sorunu da söz konusu olmuyor. Çinliler de diğer milletlere göre şişmanlık hastalığının daha az görülmesinin altında yatan başlıca sebep kullanılan yemek çubukları ve benimsedikleri sağlıklı yemek felsefesidir. Günümüzün sudan sonra en yaygın içeceği olan çayın anavatanının Çin olduğu kabul edilmektedir ve yaklaşık üç bin yıllık bir tüketim geçmişi olduğundan söz edilir. Çin bugün Türkiye'nin de beşinci sırada yer aldığı dünyanın en önemli çay üreten ülkeleri arasında ilk sırada bulunmaktadır. Çinlilerin çaya olan merakı çay töreninin ortaya çıkmasına sebeptir. Ancak Çin'de çayın önemi seremoniden daha çok vurgulanmaktadır. Her konuda görüntü yerine içerikle ilgilenen, yemeklerinde ve e, görsellikten öte lezzete ve sağlığa önem veren Çinliler çayın yaratıcısı olmanın verdiği gurur daha ön plandadır. Onlar her şeyi araştıran, sorgulayan, inceleyen ve yorumlayan düşünce kalıplarını yemek kültürlerine de yansıtarak kendi öz kimliklerini yemeklerinin lezzetiyle birleştirmeyi başarmışlardır. Şiddetle sezinlenemeyen, tartışılmayan, yenip hakkında yorum yapılmayan hiçbir yemek zevkli değildir diyerek Çinli yazar Li Yutang yemek konusunda hassasiyetlerini de bu şekilde açıklamıştır. Şimdi Çin yemek tarihi ve mutfak kültürüne geçelim. Öncelikle Çin'in yemek tarihi hakkında bahsedip daha sonra mutfak kültürleri hakkında konuşalım. Arkeoloji uzmanları Çin tarihinin milattan önce bin yedi yüz yılının ortalarında başladığını söylese de Çin tarihinin üç bin beş yüz yılı aşkın süredir var olduğu ileri sürülmekteymiş. Arkeologlar biçimlendirilmiş ilk mutfak uygulamalarının Çin'de yer aldığına inanmaktadırlar. Milattan önce bin yüz yılının başlarında Çin'deki yiyeceklerin iki kozmik kavrama göre tanımlandığı bilinmektedir. Bu kavramlar Yin Yang ve beş elementtir. Yang hafif ve sıcak yemeği yansıtırken Yin ise kadınsı, koyu ve serini temsil eder. Çin'deki bütün yemekler Yin veya Yang olarak nitelendirilir. beş element ise su, tahta, ateş, dünya ve metaldir. Bu beş elementten her biri beş farklı tat hissini temsil eder. Su tuzu, tahta ekşiyi, ateş acıyı, dünya tatlıyı, metal ise baharatlıyı temsil eder. Başka bir felsefe olan Tsai Fan'da Tsai protein veya sebze içeren herhangi bir pişirilmiş yemeği yansıtırken Fan ise pişirilmiş pirinç ya da tahılı yansıtır. Bu üç felsefe vücutta dengeyi sağlamak için yaratılmıştır. Bu dengeyi sağlayabilmek için yemek, tahıl, et gibi farklı malzemeler içerilmelidir. Çinliler içinde uyum ve denge barındıran bir yemeğin vücut ve ruhta da uyum ve dengeye yol açtığına inanırlar. Çin mutfağının gelişimi hakkında biraz bahsedelim. Kronolojik gelişim hakkında. Milattan önce bin yedi yüz altmış altı bin iki yüz yirmi üç yani Shang döneminde yeme ve içmede aşırılığa kaçılan dönem oluyor. Milattan önce yine bin iki yüz yirmi iki ve iki yüz kırk dokuzlu yıllarda yani Su yılı Yin Yang, Tsai Fan beş elementi de içeren felsefelerin geliştiği dönemdir. Bir milattan önce iki yüz yirmi bir ve iki yüz yedi yıllar arasında ise Xin yılı var. Ülkenin farklı bölgelerinin merkez hükümetle birleştiği ve Çin Seddi'nin yapımına başlandığı dönemdir. Milattan önce iki yüz altı ve milattan sonra iki yüz yirmi yılları arasında Han dönemi var. İlk yazılı tariflerin olduğu dönemdir. Çin'in sınırlarının genişlemesiyle birlikte ülkeye farklı yiyecekler ve aşçılık girmiş. Keng adı verilen tahıl, sebze, balık ve et içeren yahni hazırlanmıştır. Milattan sonra altı yüz on sekiz dokuz yüz altı Tang yıllarında ise Çin sınırları sıcak iklim sebzeleri ve meyvelerinin geldiği güneye kadar genişlemiştir. Bu dönemde yemekler ve ilaçlar iç içedir. Milattan sonra dokuz yüz altmış bin iki yüz yetmiş dokuz yani Sung dönemi büyük şehirlerde mükemmel mutfakların oluştuğu dönemdir. Kalabalık nüfusun ihtiyacını karşılamak için her yere restoran açılmıştır. Pirinç yetiştirmenin farklı yolları öğrenilmiş ve pirinç Çin'deki temel tahıl haline gelmiştir. Tarımda ve yemek ticaretinde önemli adımlar atılmıştır. Milattan sonra bin iki yüz altmış bin üç yüz altmış sekiz Yuan dönemi Moğol istilasının ülkenin ve mutfağın gelişmesine ket vurduğu dönem oluyor. Milattan sonra bin üç yüz altmış sekiz bin altı yüz kırk dört Ming dönemi. Yuan Hanedanlığı zamanında kaybedilen tavır ve düşünceler yeniden kazandırılmıştır. Hanedanlık döneminde beş bin kişinin çalıştığı bu dönemde soğuk taşıma, balık ve et gibi bozulabilir yiyeceklerin taşınması kolaylaşmıştır. Bölgeler arası seyahat artmaya başlamış ve bölgesel mutfaklar ün kazanmıştır. Ülke çapında restoranlar zenginleşmiştir. Milattan sonra bin altı yüz kırk dört ve yüz doksan bir yıllar arasında ise Qing dönemi var. Bu dönemde ise Çin nüfusunun önemli derecede arttığı, yeni dünya ürünleri Çin'e getirilmesi, geleneksel Çin mahsullerinin yetişemediği bölgelerdeki yiyecek kaynağının zenginleştirilmesi oluşmuştur. Mutfak felsefesi ülke çapında yaygın olmaya başlamıştır. Süreklilik, sürekli karıştırarak sote yapma tekniği en çok kullanılan pişirme tekniklerinden biri olmuştur. Çin mutfağı yüz yılı aşkın süredir denizleri aşarak küreselleşmeye başlamıştır. bin dokuz yüz ellilerden itibaren Çin'den Amerika'ya, Avrupa'ya ve Avustralya'ya doğru olan göç dalgasının da etkisiyle Çin mutfağı stili dünyanın her köşesine ulaşmıştır. Günümüzde Çin yemekleri ve Çin restoranları dünyadaki her ülkede bulunabilmektedir. Çin restoranlarının haberlerine göre Amerika'da kırk üç binden fazla Çin restoranı bulunmaktaymış. Bu restoranların yıllık satışı on yedi buçuk milyar dolardan fazladır ve bu rakam Amerika'daki etnik restoranlarının satışlarının yüzde yirmi beşini oluşturmaktadır. Çin mutfak kültürü çeşit bakımından dünyanın en zengin mutfaklarından biridir. Çinlilerin yaşadığı her bölgede büyük farklılıklar gösterilir. Bu farklılıklara rağmen Çin mutfağında bazı ortak özellikler vardır. Sebze ağırlıklı yemeklerin wok adı verilen çukur tavalarda pişirilmesi ve yemeklerin sofralarda yemek çubuklarıyla yenmesi Çin mutfağının en çarpıcı özellikleri arasındadır. Çin mutfağında kullanılmayan malzeme hemen hemen yok gibidir. Ancak dünyanın diğer mutfaklarında kullanılan malzemelerin yanı sıra Çin mutfağının kendine özgü bazı malzemeleri mevcuttur. Bu malzemeler arasında soya fasulyesi ve soya fasulyesinden türeyen malzemeler özel bir önem taşır. Bunların arasında soya sosu, soya sütü, fasulye filizi ve tofu yer alır. Soya sosu, soya fasulyesinin su, tuz ve tahıllarla birlikte fermentasyona uğratılması sonucu elde edilen bir sostur ve Çin mutfağında yaygın olarak kullanılır. Soya sütü ise kuru soya fasulyesinin suyla birlikte öğütülmesi sonucu elde edilen yüksek proteinli bir içecektir. Fasulye filizi, fasulye tanelerinin yeni filizlenmiş şeklidir. Tofu ise sütünün koagülasyonu, ısıtma ve çökeltmeye uğratılması sonucu elde edilen yumuşak ve katı bir yiyecek maddesidir. Çin mutfağında pilav ve pirinçten türeyen malzemeler de özel bir önem taşır. Ekmek, Çin mutfağında fazla rağbet görmeyen bir maddedir. Pilavlar ekmek yerine doyurucu madde olarak kullanılır. Ayrıca pirinçten yapılan pirinç unu makarnası ve pirinç şarabı da yemeklerde yaygın olarak kullanılır. Undan yapılan yiyecekler arasında Çin mantısı ve Çin böreği yer almaktadır. Çin mutfağının kendine has birçok lezzeti mevcuttur. Bunların arasında körpe koçanı, Çin lahanası, çeşitli mantar çeşitleri, Çin brokolisi, körpe bambu çubukları, Çin su kestanesi, su teresi gibi sebzeler vardır. Çin mutfağı sebze ağırlıklıdır ama etler de az miktarda olsa kullanılır. Etler arasında en yaygın kullanılan etler domuz eti ve tavuk etidir. Ayrıca on üçüncü yüzyıl, yüzyıldan bu yana Pekin civarında hazırlanmakta olan Pekin ördeği Çin Halk Cumhuriyeti'nin milli yemeği olarak kabul edilmektedir. Çin'in Kanton bölgesi ise denize yakınlığı nedeniyle balık eti ve su ürünlerinin özellikle karides ve midyeye önem verilir. Ayrıca özellikle uzak doğu dışındaki ülkelerde bulunan Çin lokantalarında dana ve hatta koyun etiyle yapılan yemekler oldukça yaygındır. Çin mutfağı başta Çin olmak üzere Tayvan, Singapur, Malezya, Endonezya gibi Çin kültürünün yaygın olarak uzak doğu ülkelerinde kaynaklanan ve Çin lokantaları sayesinde dünyanın birçok yerinde geniş bir biçimde tanınan bir mutfaktır. Çeşit bakımından dünyanın en zengin mutfaklarından biri olan Çin mutfağı, uzak doğuda bile Çinlilerin yaşadığı her bölgede büyük farklılıklar gösterir. Ayrıca uzak doğu dışındaki Çin lokantalarında hazırlanan yemekler bulundukları ülkelerin kültürlerine uyarladıkları için uzak doğudan çok farklı malzemeler kullanırlar ve farklı lezzetler sunarlar. Bunlara rağmen Çin mutfağı bazı ortak özelliklerinden yoksun değildir. Çinliler için yemeğin çok büyük önemi vardır. Hatta yemeklerle beslenmek ilaçlarla beslenmekten daha iyidir diye bir atasözü vardır. Bu atasözü insanların sağlıklı beslenirken yemeklerin yapısına özen gösterilmeleri gerektiğini ifade eder. Bazı kişiler ekonomik durumları iyi olmasına rağmen mümkün olduğu kadar yemekleri iyi ve sağlıklı bir şekilde hazırlamaya çalışırlar. Ekonomik durumu iyi olanlar da sağlıklı yemeklerle daha büyük önem verirler. Zaman içinde yemek faaliyeti insanın yaşamının değişik yönlerine de ilgilendirmeye başladı. Böylece toplumsal ilişkiler için protokol ve yemek geleneğinin yanında yeni yıl ve bayramlar için inançlar, düğün ve cenaze, doğum ve doğum günü içinde yemek yemek gelenekleri meydana geldi. Çin mutfağı kapsamına giren çok sayıda yöresel mutfak mevcuttur ve bunların her biri kullanılan malzemeler ve üretilen renkler, kokular ve lezzetler açısından farklıdır. Çin'deki en nüfuzlu yöreler sekiz büyük mutfak, Ba Da Chai Ji olarak bilinir. Bunlar Su Jiangsu mutfağı, Z Zhejiang mutfağı, Lu, Shandong mutfağı, Chuan, Sichuan mutfağı, Yue, Guangdong mutfağı, Xiang, Hunan mutfağı, Min, Fujian mutfağı, Hui ise Anhui mutfaklarıdır. Su yani Jiang mutfağından bahsedelim kısaca. Mutfağın kaynağı Yangzhou, Suzhou ve Nanjing olmak üzere üç yerel mutfaktır. Özelliklerine bakılacak olursa haşlama ve buharda pişirme en çok kullanılan yöntemlerden biridir. Çorbanın e, özgün tadını korunmasına da önem verilir. Meşhur yemekleri tavuk suyuna soya unundan yapılan erişte, sığır ayağı kıkırdak yemeği, yengeç unundan yapılan hamur işleridir. İkinci mutfağımız olan Zhejiang yani Z mutfağı. Mutfağın kaynağı Hangzhou, Ningbo ve Shaoxing olmak üzere üç yerel mutfaktır. Yöresel mutfaklar içerisinde en meşhuru Hangzhou mutfağıdır. Özellikleri yemeklerin lezzetli, yumuşak ve yağsız olmasıdır. Meşhur yemekleri Longjing karidesi, dilenci tavuk kızartması ve sirkeli Suzhou balığıdır. Shandong yani Lu mutfağı. Mutfağın kaynağı Jinan ve Jiangdong olmak üzere iki yöresel mutfaktır. Özellikleri iştah açmak için bol yeşil soğan ve sarımsak kullanılmasıdır. Meşhur yemekleri ise karides kızartması, haşlanmış deniz midyesi ve tatlı su balığı kızartmasıdır. Sichuan yani Chuan mutfağı. Mutfağın kaynağı Chengdu ve Chongqing olmak üzere iki yerel mutfaktır. Özellikleri değişik baharat ve soslarıyla ünlüdür. Meşhur yemekleri ise fıstıklı tavuk kızartması, ayı avucu haşlaması, acı ve tatlı domuz eti haşlaması, tatlı ve biberli yengeç haşlaması. Guangdong yani Yue mutfağı. Mutfağın kaynağı Guangzhou, Chaozhou ve Dongjiang olmak üzere üç yerel mutfaktır. Yöresel mutfaklardan en meşhuru Guangzhou mutfağıdır. Özellikleri kızartma, haşlama ve buharda pişirme ağırlıklıdır. Tadı ise lezzetli, hafif ve gevrektir. Meşhur yemekleri yılan yemeği, yavru domuz kızartması, kavun çorbası ve tatlı ve acılı domuz eti kızartmasıdır. Xiang yani Hunan mutfağı. Mutfağın özellikleri baharatlı, sirkeli, değişik acılar bolca kullanılır. Özel olarak sirkeli ve acılı yemeğe önem verilir. Meşhur yemekleri tatlı lotus, soyalı balık haşlaması. Min Fujian mutfağında ise mutfağın kaynağı Fuzhou, Guangzhou ve Xiamen gibi yöresel mutfaklar bir araya getirilmiştir. Fuzhou mutfağı, Fujian mutfağının ana kaynağıdır. Mutfağın özellikleri ise deniz balıkları sık sık yemek malzemesi olarak kullanılır. Şeker, acı ve tuz kullanımı ile yemeğin rengi ve lezzetine özel önem verilir. Meşhur yemekler kar çiçekli tavuk yemeği, altın uzun ömür yemeği, portakal sulu Xiangjiang balığı yemeği, taiji karidesi ve balık kızartmasıdır. Hui Anhui mutfağı. Mutfağın kaynağı Anhui eyaletinin güneyi, Yangtze Nehri ve Huai Nehri gibi yöresel mutfakları bir arada toplamıştır. Anhui eyaletinin güney mutfağı Anhui mutfağının esas kaynağıdır. Mutfağın özellikleri domuz budu ve şeker kullanılır. Haşlama yöntemi kullanılır ve pişirme sıcaklığına özel önem verilir. Meşhur yemekleri su kabağı ve ördek yemeğidir. Çin mutfağı geçmiş tarihten bugüne gücünü hiçbir zaman kaybetmemiştir. Tarih boyunca farklı kültürlerle bir şekilde etkileşim halinde olan Çin mutfağı oldukça geniş bir kaynağa sahiptir. Birçok tarifi, lezzeti, kokuyu, malzeme içerisinde barındırır. Bu haliyle dünyanın en önemli mutfaklardan birine dönüşmüştür. Neredeyse her türlü yiyeceğin tüketildiği Çin mutfağında yok yoktur. Dünyanın her yerinde Çin mutfağından örneklere rastlamak mümkündür. Ülkemizde de oldukça popüler olan Çin mutfağı araştırmacılar için oldukça geniş bir alana sahiptir. Bu özelliğiyle gastronomi tarihi alanında çalışmak isteyecek araştırmacılara iyi bir örnek olmaya devam edecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla karşılaşmak üzere. Şimdiden lezzetli dinlemeler diliyorum.